1'den 30'a kadar olan sayılarda 3'e tam bölünenler 3'ün katları 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27 ve 30'dur. Burada 2 üssü n artı 1 kuralını uygulayacak olursak 2 üssü 4, 7, 10 şeklinde 2 üssü 31'e kadar üçer üçer arta arta gider. Diğerine bakacak olursak burada 1 kalanını verdiği için 1, 4, 7, 10 şeklinde 28'e kadar gidenlerdir. 2 üssü n uyguladığımızda da 2, 2 üssü 4, 2 üssü 7'den 2 üssü 28'e gider. 2 kalanını verenler de 2, 5, 8, 11 diye gider. 2 üssü n eksi 1 deyip üstleri 1 çıkartarak yazdığımızda bu dizinin tamamen aynısını elde etmiş oluruz. Bu da yine 4, 7, 10, 4, 7, 10 şeklinde burada vardır. Baştaki 2 üssü 1 ile şuradaki değer sondaki 2 üssü 31 kümeye dahil değildir. Baktığımızda burada 10 tane var. Bir tane de burada 11 oluyor. Yani burası 9 tane, 10 ve 11, toplam 11 çeşit eleman olmuş oluyor. Buna göre doğru cevabımız A seçeneğidir.